Keyifler havaya.
Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılı mezuniyet töreni Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Törene katılan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, çocuklarının mutluluğunu paylaşan ailelere seslendi.
Rabbim elbette ki hepimize evlatlarımızın her daim güzelliğini, mutluluğunu kısmet etsin ve bu mutlulukla bizleri bir arada tutsun ve bu mutlulukla ailelerimizi devam ettirsin. Bunları neden söylüyorum? Selçuk Üniversitesi ailesi özellikle öğrencilerimizin geçen ay içerisinde yapmış olduğu kazalar ve ailelerimizin bir kısmının buruk bir şekilde bu süreci yaşıyor olması, Selçuk Üniversitesi ailesinin de bir tarafının buruk olduğunu belirtmek isterim.
Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin uluslararası standartlarda eğitim vermeye önem gösterdiğini belirtti.
Bilimsel araştırma projeleri çerçevesinde bilimsel araştırma noktasında akademisyenlerimizin çalışmalarına destekler verdik.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Nurgül Kılınç da bu alanda her türlü ihtiyaca cevap verebilecek donanımda öğrenciler yetiştirme amacına ulaştıklarını ifade etti.
Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi olarak dünya pazarlarının gerek duyduğu yaratıcı ve özgün tasarımlar üretebilen, öncü fikirlere sahip, üretken, toplumun gereksinimlerini tarihsel, kültürel ve sanatsal değerleri dikkate alan mimarlar ve tasarımcılar yetiştirmeyi amaçladık.
Konuşmaların ardından öğrencilere diplomaları takdim edildi. Çorum Valisi Mustafa Çiftçi'nin İç Mimarlık bölümünden mezun olan kızı Asude Çiftçi de diplomasını babasının elinden aldı.